Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yunus'la Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bölümüne karşıma arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minerware oynuyoruz abi. İlk kez ismini yanlış söylüyorum. Zaten sürekli bunların isimlerini yanlış söylüyorum. Arkadaşlar Herobrine Chamber, CubeCraft kendi tarzını yaptı. Yoksa Herobrine Chamber'dan bir farkı yok abi. Bayağı yoksa burada öyle geldiği üzere renkli renkli V I P olmanın yararları arkadaşlar işte. Ee, bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Siz de abone değilseniz abone olmayı, like atmasanız da like atmayı, bildirim açmasanız da bildirim açmayı arkadaşlar. Buna fazla çok olursunuz valla. Hızlı bir şekilde bunları yapın abi. Sen gitme. Lütfen sen hiç değişme abi, tamam mı? Sen bir git üstümden benim. Hayır. Ah, hayır. Hayır. Bu geldi. Bu tamam, bu gitmeyecek. Bu gitmeyecek. Kafamız rahat abi. İlk partı çok efsane şekilde aman. E, ilk şeyi aynen partı galiba. Kazandık abi. Part mı oluyordu bu? Bunlara ne oluyordu bilmiyorum. E, Gladyatör falan diyor. Aa, tamamdır. Bundan yukarıya çıkacaksınız. E, sizi aşağı düşürmesinler arkadaşlar. Dikkat edin. Bir vuruyorlar, uçuruyorlar vallahi. Sizi aşağı düşürebilirler. O çok sıkıntı olur. Ee, ben niye çıkamadım abi? <laughs> Ben çıkamadım valla. Hemen ben şöyle şöyle bir hile var abi. Bir hile var, hem de ağır bir hile var şu an. Kanki beni ellemeyin siz, tamamdır. O adam maalesef ki başaramadı. O adam benden intikam için şey yapacak. Şu an iki, birinciyim. Ee, iki tane benden aynı puanı da var. Kardeşim burada en çok sıkıntı olan şey kaçmak abi. Burada adam akıllı bir şekilde kaçmanız gerekiyor. Ee, yirmi saniye hayatta kalmayı başarmalısınız arkadaşlar. Gerçekten burası çok sıkıntı. Aman aman aman, işte ben bunu diyordum ya abi ya, bana çok oynadılar. Ben gerçekten böyle sıktılar, uçurdular beni arkadaşlar. Neyse, bunu kaybettik, sağlık olsun. Hemen başlasın diğer şeyimizde. Oo, adamlar atış. Şu yukarıdaki ne hiçbir şey olmadı var ya, adam yukarıya geçti. Rahat rahat oturdu vallahi, hiç kimseye bulaşmadı da. Hiç kimseye şey yapmadı da. En dikkat çeken de oydu. Oo, on sekiz ok sıkmış adam. Manyak işte. Aha tamamdır burası. Ee, size vurabilirler abi, dikkat edin. Size çok pis bir şekilde vurabilirler. Usta kimse kimseye vurmasın. Hadi hadi tamamdır. Aha tamamdır. İki kişi önde diyor. Bayağı iyi reaksiyon dedi abi. Şu an çok iyi gidiyoruz. İnşallah kazanırız. Çok heyecanlı. İnşallah kazanırız. Neyse inşallah kazanırız. Aha. En çok sıkıntılardan birisi. Abi spam yapmayın. Spam yapmayın. Hayır hayır hayır. Hayır. Son sırada attı. Hayır. Ya oyunum çöktü ya. Abi niye yapıyorsun? Neden vuruyorsun bana sürekli? Bana vurmasan ben de sana vurmayacağım. Hile vurdu. Bana çok ağır bir hile var şu an. Kill Aura falan açmış birisi var abi. Abi ben nasıl öldüm? Adam birisine ok sıkarken ok sıktı kişi geçti geldi bana sıktı. Saçmalık bu. Şu an çok saçma bir şekilde ben ölüyorum sürekli ya. Şuna bak ya. Ya bir klavye mouse bağlayacaktım ki gösterecektim size arkadaşlar. Bunları yazıyorum. Bunları yazıyorum. Ben ileriki zamanlarda yine burada gücümle yine döneceğim abi. Örslerden kaç. Ee, ben şöyle kaçayım o zaman örslerden kardeşim. Hoppala hoppala hoppala. Değdi mi bana cidden?
Bu ölmüş mü? Şu birinci çok iyi gidiyor ya. Şu Anas. Anas burada mı abi? Anas yok. Anas daha yaşıyor aşağıda. Aynen Anas yaptı. Anas şu an beş puan oldu. Ben en beşinciye kadar düştüm abi. Ben birinciyken beşinciye kadar düştüm. Ee, Watermelon mı? O ne lan? Aga bir dakika. Ee, suyla alakalı bir şey. Evet evet, suyla alakalı bir şey maalesef ki. Hayır bu değil, bu değil, bu değil. Abi kaybettik. Kaybettik, kaybettik. Ya of ya. Bu nasıl saçmalıktır ya. Vallahi şuna bakın, beşinciye kadar düştüm arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Ee, bundan en yukarıya kadar çıkacağız galiba. Aynen. Aynen kardeşim. Ben şöyle çıkıyorum o zaman. Topla dokuz tane, on tane. Abi hayır. Abi hayır. Ya şunun yüzünden başaramadım. Şu birinci yüzünden başaramadım. Adı Anas. Ya nefret ettim şu Anas'tan ya. Onun yüzünden başaramadım ya. Abi bu ne ya? Bunlar çok hızlı gidiyor gerçekten. Aman aman. Başarı tamamdır, yaptım bunu, baktım. Soruyu cevapla. İngilizce soru soracak. Ben de anlamayacağım. Bu kesin bir şey. Ee, ha cevap vermek bir dakika. Ne? Ee, iki yüz kırk altı ne? Yok kankim, hayır hayır hayır. Ee, anlamadım. Başaramadın aynen. Soruyu okuyamadım ki, bir şeyler yazıp yazıp duruyordu abi. Bu ne? Aşağı e, ineceğiz bunda da, tamamdır. Hala ilk beşteyim tabii ama çok sıkıntı arkadaşlar gerçekten ya. O çok sıkıntı ustam, gerçekten çok sıkıntı. Ben indim aşağı. Şu Anas çok iyi gidiyor ya. sekiz puanla en önde adam. Çok kanser etti beni. Onun yüzünden bir kez kaybettim, iki kez kaybettim vallahi. Bu hiç olmadı arkadaşlar. Siz de siz de abone olup like atıp bilmeyen arkadaşlar arkadaşlar bunları paylaşıp çok mutlu olursunuz. Şu Anas abi, ben bu Anas'ın adını aldım. Anas gitti mi? Aa, Anas öldü. <laughs> Son e, çok az kaldı şu an abi. Tamamdır, problemde yüz. Şuraya çıkacağız bundan. Anas sen git kardeşim. Anas sen bir git kanki. Ee, kimse gelmesin buraya. Abi hayır ya. En köşeye atıyorlar böyle. Maalesef ki çıkamayacağım ben. Hop. Tam çıkarken vurdular. Abi çıkarken vuruyorlar sürekli bana. Ya bana niye vuruyorsunuz ya? Bana. Aa bir tane T N T yak görevi. Aa bir tane T N T yaktım ben. Yaktım yaktım yaktım. Tamamdır. Ölmen sıkıntı değil burada da. E, T N T yaktım galiba değil mi? O T N T'yi ben yaktım inşallah. Ve evet. Aynen başarımını da yaptık. Renkli zemin. Vay be, boss oyununa geldik abi. Kesin biz ilk beşten düşeceğiz. Ben buna inanıyorum. İlk beşten biz kesin düşeceğiz usta. Hop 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 hop. Hemen bir şöyle bir gidelim abi. Ben böyle ben geziyorum usta kendi kafana göre. Bu Anas var ya, bu Anas ağır kanser etti beni.
Abi hayır, abi hayır. Ya karıya bak. Kanser etti beni ya. Aynen kanki, aynen. Ya hep şunun yüzünden ya. Şu hep şunun yüzünden ya. Kes. Oha kardeşim, oha ya. Adamlar açık ara farklı önüme geçti. Açık ara farklı bildiğim bittim ya. Aynen burada da bittik. Adam bir kill aura açacak. Ben anti knockback açacak abi. Oyunu kazanacak. Bu kadar basit arkadaşlar burada oyunu kazanmak. Ee, ben şurada adamlar birbirleriyle kapışıyor abi bildiğin. Bakın birbirlerine atıyorlar aşağı şu an. Abi. Tamamdır. Ben bir çıkayım ben. Şuradan bir çıkayım ben. Çıktım. Ben çıktım. Hadi kim çıktı? Kazandım değil mi ben? Aynen. Tek ben kazandım abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ee, şimdi kelebeği yakala. Kelebek. beş tane kelebek yakalayacağız abi şimdi. Bu aslında o kadar da sıkıntı bir şey değil. Bir tanesini bile yakaladım ben. Şimdi üstüne tıklasanız yetiyor abi. Hoppala. Hoppala. Ee, ben hiçbirisini şu an yakalayamadım. Aynen. Lan benim niye geldiğim yerlere geliyor bunlar? dört tane. Son bu abi. Ee, bu son abi. Hoppala. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hayır abi bir tane. Ha tamam, başarmışım başarmışım başarmışım. Ee, sıkıntı değil şu an. İyi iyi iyi, şu an kurtuldum biraz. Aa yine. Bu yeni gelmiş abi. Önceden yoktu bu. Ya yuh, birisinde kill aura mı var, bu ne? Birisinde kill aura mı var, bu ne? Abi saç, ben ölüyorum lan. Çıktığım an vuruyorlar bana bir yerden. Ya kanki birisinde ağır bir kill aura var. Çok ciddiyim, burada bir birisi kill aura açmış ya. Başardım son sırada da. Birisi kill aura açmış ya. Bana mı, bana inatla oynuyorsunuz bu kadar, anlamadım ki. Şu beni önceden düşüren an, e, an falan artık adı her neyse. Bakın ben diyorum ya birisinde kill aura var diye. Bir yandan birisi vurdu, birisi daha vurdu bana. Ek olarak. Hayır. Abi ciddi misin sen? Sen ciddi misin? Abi. Yok, bir şey demiyorum ben ya. Ben kaçacağım ya. Abi yuh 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 abi hayır hayır. Abi hayır. Hmm, aynen kardeşim aynen. Oğlum niye bu kadar fazla geriliyorsunuz siz? Öldüm ya. Şunlar nasıl hayatta kaldı o zaman anlamadım ya. Kaçmaya çalışırken sürekli ölüyorum. Şu adam herkesten önde diyor. Ya kardeşim fly'ın olacak aslında. Açacaksın. Sadece fly bile yeter arkadaşlar burada. Ender Pearl diyor abi. Ee, Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl nerede? Ender Pearl de buradaymış. Aldım Ender Pearl'ü. Aa, şey. Başardım değil mi? Lan. <laughs> Bak Tamamdır. Ee, şimdi burada neydi abi? Burada yukarıya çıkacaktık. O yüzden burada yukarıya çıkmak için şuradan açmam lazım şunu. Ee, buradan beş tane şöyle bunları atayım arkadaşlar ben. Ondan sonra rahatça bir şekilde ben yukarıya çıkayım. Zaten zaman çok değil mi abi? Zaten zaman çok. Ben şöyle çıkayım. Ee, kanki ben nasıl aşağı düşebiliyorum ya? Ben sadece çıkmak istemiştim. Ben sadece çıkmak istemiştim. Ben her türlü çıkarım dedim. Hoppala, son sırada çıktım abi. Tamamdır, ben de çıktım. Kardeşim şurada benim adım yazar mı? Yok, yazmıyormuş, tamam. Vallahi yine beşinci oldum. T N T Run diyor abi. Boss oyunu, boss oyunu, boss oyunu kardeşim. Oo tamam tamam, T N T Run'da ben o, patlatmayı zannettim. Ben burada çok iyiydim aslında. Videodayım diye kötü oynayacağım. Şimdi izleyin arkadaşlar. İzleyin şimdi abi. Anlatmaya gerek yok. İzlemeniz yetiyor arkadaşlar vallahi. <gasps> Ben diyorum abi, ben diyorum ben ya. Vallahi ben çok haklı konuşuyorum arkadaşlar bazen de. Ben videoda çok kötü oynuyorum, ben onu anladım. Ben şöyle kaçmak istiyorum. Kardeşim beni ellemeyin. Ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Hayır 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 hayır. Ha- hayır. Yavaşlıyor musun sen? Usta kaç kişi kaldı acaba? Sorabilir miyim ayıptır sorması? Şöyle ben yavaş yavaş yürüyerek böyle sakince yürümeniz yetiyor abi. Tamam tamam. Kafam rahat benim şu an. Sakince böyle köşelerden zıplamadan falan yürüyorum ben. Ee, şuradan hoppala. Hoppala. Hayır ya artık. Başardım. Başardım abi. Başardım. Birinci mi? Birinci oldum. G G abi. Çok proyum. Lanet olsun. Birinci oldum abi. on bir puan ile birinci oldum. O adamın önüne ben otomatik olarak geçtim arkadaşlar. Vallahi tamamdır. Ee, tamamdır abi. Emeğimi aldım işte. Emeğimin hakkını aldım. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Siz de abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı, bildirim açmadıysanız bildirim açmayı unutmayın. Aşağıda soruyorsunuz da kapımıza gelmeyi unutmayın. Aşağıda iki tane çekiliş var. Çekiliş var. Katılırsanız böyle çok kolay olursunuz arkadaşlar. Neyse bugün bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.